Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den Omikron varyantının artması ve vakalarda artış ile beraber eğitime ara verilecek mi sorusuna yanıt geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanı Özer konuya ilişkin yaptığı açıklamalarda ise şu an itibariyle yüz yüze eğitime ara verme gündemimizde değil açıklamasında bulundu. Bakan Özer yaptığı açıklamalarda. Yani bu açıklamaya baktığımızda şurası çok önemli. Şu an için, yani önümüzdeki süreçte vaka sayısının artmasıyla yeni tedbirler alınabilir. Ancak şu an için eğitime ara verilme gündemde değil dedi Bakan Özer yaptığı açıklamada. Belki de 3 hafta sonra, belki de 4 hafta sonra kabine toplantısında okulların tekrar kapatılması gündeme gelebilecektir. Çünkü belki de 4 hafta sonra vaka sayımız 70 bini 60 bini bulacak. Bunu kimse bilmiyor. Çok ciddi bir artış da zaten biliyorsunuz ki ülkemizde var. Yüz yüze eğitim devam edecek mi? Buna ilişkin yaptığı açıklamada ise 6 Eylül tarihi itibariyle kademeli ve sınıf seviyelerinde haftada 5 gün yüz yüze eğitimi başarılı şekilde devam ettirdiklerinin altını çizdi Bakan Özer. Geliştirdiğimiz sistemde sınıf bazlı süreci yönettik dedi. Ve tam doz aşılanan öğretmen oranını da açıkladı. %94'e ulaştı açıklamasında bulundu. Peki okullar kapatılacak mı? Bu soru üzerine ise okulların ilk açılması ve son kapatılması gereken yerler olduğunu sık sık ifade ettiğini belirten Özer, yeni varyantlar ortaya çıktığında hemen ilk akla gelenin okulların yüz yüze eğitime ara vermesi tartışmalarını yersiz buluyorum açıklamasında bulundu. Yani şunu belirtelim, şu an için bu kararlar var. Belki de 3 hafta sonra vaka sayısı arttıktan sonra okulların kapanması Milli Eğitim Bakanlığı'nca gündeme gelecektir. Yani bu durum hiç belli olmaz arkadaşlar. Sizlere bunu da belirtelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.